Sultanım, bunun doğru bir karar olduğundan emin misiniz?
Bu heykeller geldiğinden beri felaketler yakamızı bırakmadı. Heykeller örtülmezse İbrahim Paşa geri gelemeyecek.
Paşa geldiği vakit ne olacak? Paşamız ne der?
Ben böyle istiyorum Gülfem.
Hatice Sultan'ın hali bir tuhaf. Onun bu hali beni endişelendiriyor.
Hasret çekiyor. Endişeli lakin düzelir.
İnşallah düzelir.
Bir isteğiniz var mı sultanım?
Kim var Mehmet'in yanında?
Mehmet şimdi uyudu. İzniniz olursa Topkapı'ya gidip hemen döneceğim.
Hayır! Gidemezsin Nigar Kalfa. Anladın mı?
Nigar Kalfa.
Bağışlayın Gülfem Hatun. Lakin ben
Senin bir günahın yok. Ancak sultanımız bugünlerde iyi değil. Asabı iyice bozulmuş vaziyette. Sen saraya git. Lakin çabuk gör işini dön.
kızmasın.
Sen bana bırak, ben hallederim. Hadi üzülme artık.
Bak aşık, sözün kıymetine yola giderdin. Söylediklerim yerine ulaşmış. İbrahim gitti, Hanedan doğru yolu buldu.
Daye Hatun ocağına düştüm, kurtar beni. Ne zamandır uykularım haram oldu. Hatice Sultan canımdan bezdirdi. Bugün değilse yarın yığılıp kalacağım.
Senden başkasına güvenemeyiz. Dayanacaksın.
Gülfem Hatun orada zaten.
Gülfem Hatun'la kendini bir mi tutuyorsun? Kalfa mı o? Ona mı buyuracağız sen ilgilen çocukla diye? O Hatice Sultanımıza olan muhabbetinden, hürmetinden ilgileniyor.
İyi de ben...
Sızlanma.
Validem duyarsa canını okur. Senden başka kimseye emanet edemeyiz. Anladın mı?
Ey ehli Müslim! Bugün mübarek bir gün. İbrahim Paşa'nın diktirdiği putları Hünkârımız Sultan Süleyman Han Hazretleri örtünün altına hapsetti. Ayıp kapandı. Hünkâr kullarının sesine sağır kalmadı. Duydu figanımızı.
Figani, erken sevinmedin mi?
Sus Matrakçı. Bugün hiçbir şey keyfimi kaçırsın istemiyorum. Aşık değil mi? Versin konuşsun.